Reyhanlı'da Yunus polisleri ehliyetsiz ve plakasız motosikletliye elli beş bin T L ceza kesti. Reyhanlı'da trafik denetimlerini sıklaştıran Yunus motosikletli polis ekipleri ehliyetsiz ve plakası hatalı bir motosiklet sürücüsüne toplamda elli beş bin T L idari para cezası uyguladı. Olay, Reyhanlı ilçe merkezinde Yunus timlerinin gerçekleştirdiği rutin kontroller sırasında yaşandı. Ekiplerin şüphe üzerine durdurduğu motosikletin sürücüsünün ehliyetinin olmadığı ve motosikletin plakasında hata bulunduğu tespit edildi. Trafik güvenliğini hiçe sayan bu durum üzerine sürücüye Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddeleri uyarınca toplamda elli beş bin T L tutarında ağır bir para cezası kesildi. Bu denetim, Reyhanlı'da trafik kurallarına uymayan sürücülere karşı sıfır tolerans politikası uygulandığını bir kez daha gösterdi. Yetkililer sürücüleri hem kendi hem de başkalarının can güvenliği için trafik kurallarına riayet etmeleri konusunda uyarırken benzer denetimlerin kararlılıkla devam edeceğinin altını çizdi.